İşin doğrusu bugüne kadar hiç önemsemedim. Bunu felsefe tarihçileri önemser doğal olarak. Şu sizin demin dediğiniz bir gerçek yani. Şimdi eski Yunan'la felsefeyi niye başlatalım? İnsan olduğu yerde düşünce vardır. Ondan önce Sümerler'de de mutlaka kendine nevi şahsına münhasır bir felsefe vardı. Babillerde, Mısır'da da vardı. Yani eski Ahit'in, tabii eski Ahit Hristiyanların diliyle eski Ahit, onlar ona eski Ahit demez ama Tevrat'ın diyelim vahyedilip de Yahudi kavmine, ki milattan önce işte 6. yüzyılda falan Aristo ile Platon, Hazreti Musa tahminim milattan önce 13 ile 15. yüzyıl arası.
13. yüzyıl.
13 diyorlar da yakın tarihçilerde orada bir şey var daha 15.
Doğru, doğru.
yüzyıla kadar götürdüler. Evvelden 13'tü.
Evet.
Aslında orada bir Firavun'un cesediyle ilgili de ilginç bir şey var ama belki başka bir şeye de gireriz ona.
Zaten tarihler, kadim tarihler, antik tarihler üç ayrı şey olarak ele alınıyor, alternatif olarak ele alınıyor. Yakın zamanlama, orta zamanlama, uzak zamanlama. Yani yakın, mesela Hazreti Yusuf'la ilgili yakın zamanlamada Hazreti Yusuf 17. milattan önce, orta zamanlamada 18. uzak zamanlamada 19.
Ben vallahi şu andaki işte yani Hazreti Musa'nın olduğu devrin Tutmos 2 veya Tutmos 3 var. Yani şu anda da Mısır'daki müzede cesetleri duruyor.
Eyvallah.
Onlardan birinin döneminde Hazreti Musa'nın olduğunu düşünüyorum. Tabii bunda düşünmemin sebepleri var. Niye? Çünkü evvelden Ramses'in falan olduğunu zannediyorlardı ama o dönemde yani belgelerde gördüğümüz kadarıyla Yahudilerin orada çıkışı gibi bir şey yok. Ama Tutmos 3'ün dönemine gittiğimizde işte yabancıların orayı terk ettiği var.
O daha erken bir dönem.
Evet.
Eyvallah.
Ve tabii burada ben bu konuyla ilgilenme nedenim şu yani Kur'an'da tabii ki Firavun'un senin bedenini kurtaracağız ifadesinin olmasından dolayı. Bir de şu anda tabii Firavunların cesetleri Mısır'daki müzede. Yani hangi firavun bir firavun diye sorusunu sorduğumuzda benim de tabii buradaki o özellikle bununla ilgilenen tarihçileri incelediğimde ki onların da önemli bir kısmı Tutmos 2, Tutmos 3 fikri ön plana çıkıyor.
Evet.
Bence o yani oldukça ilginç bir konu. Yani onlar da biliyorsunuz cesetler 1880'lerde bulundu.
Evet.
Yani Kur'an'ın indiği dönemden işte milattan önce 15. yüzyıl Kur'an'ın indiği dönem arada 2200 yıl var. Hiç kimsenin o dönemde o cesetlerin olduğundan haberi yok. Kur'an'ın vahyinden de 1300 yıl sonra kadar ortaya çıkmış cesetler.
Yalnız burada bu cesetlerden söz açılmışken mumyalardan İngiltere'de, Londra'da sergilenen, British Museum'da sergilenen bir ceset var. İşte o ceset üzerine yapılmış bir takım spekülasyonlar vardı. Onun hiçbir alakası yok. Bir Mısır köylüsünün cesedi olduğu bilinen bir şey.
Tabii. Evet, bir de onun karbon 14 deneyi tarihini tutmuyor.
Ya onu, evet.
Şimdi Hazreti Musa ile ilgili onu tabii onu incelemeden niye?
Onu istismar edenler var da onu da burada söylemiş olalım yani. Evet.
Şimdi Hazreti Musa'nın yaşadığı dönem 2000, günümüzden 1500 yıl önce 3500 yıl bundan önce. Şimdi o cesedin üstünde milattan önce 3500 yazıyor aşağı yukarı.
Yani aslında şu andan 5500 yıl önceki ceset o. Yani karbon 14 testi onun Hazreti Musa döneminde yaşadığını gösteren bir şey değil. Bir. Oradaki tabii o milattan önce doğru düz okumadan bence hızlı hareket etmiş birisi evvela böyle bir yanılgıya düşmüş. Birincisi. İkincisi, o cesedin Firavun'un cesedi olduğunu gösteren bir şey yok.
Evet.
Fakat bu cesetlerin Firavun'un cesedi olduğu belli ki Kur'an'daki bu ayetten habersiz birçok kimse senin bedenini kurtaracağız ki sonrakilere delil olsun.
Çünkü Firavun mezarlarından çıkarılıyor bunlar.
Tabii Firavun mezarlarından çıkartılıyor. Yunus suresi 92. ayetinde geçiyor ve şu anda işte müzede duruyor. Ve tarihçilerin birçoğu da işte bu kişi yani Kur'an'daki o ayetten hiç habersiz hala tarihçilerin çoğu da Tutmos 2 ile 3'ten biri olduğunu düşünüyor. Bana göre çok ilginç ve bana göre tabii 92. ayetteki şu ifade ilginç. İnsanların çoğu ayetlerimizden habersizdir. İşte orada ceset duruyor.
Eyvallah.
Yani ayette de kurtaracağız diyor. Şöyle bütün Kur'an'ı okuduğumuzda Kur'an'da bu kadar figür var, peygamber var. İşte peygamberimizin mezarı dışında hiçbirinin mezarı belli değil. Bir tek peygamberimizin mezarı belli Kur'an'da geçenlerden. Bir de olumsuz o kadar kişi var.
Hazreti İshak'ın, Hazreti İbrahim'in, Hazreti Yakup'un mezarları da belli.
Belli. Peki hocam onlar, ben tabii onlar şüphelidir anlamında düşünüyordum.
Kudüs'te, evet.
Siz güvenilir diyorsunuz.
Yok değil. Güvenilir.
Güvenilir.
Evet, evet.
Evet, ben onları gösterilen, çünkü diğer peygamberle ilgili gösterilen yerler olduğunu biliyordum da. Onların daha çok ben tarihçi olarak şüpheli diye biliyordum ama tabii onlar güvenilirse olabilir. Ama en azından şunu diyebiliriz. Kur'an'da hiçbir bedenin kurtarılacağı şeklinde başka bir atıf yok.
Doğru.
Bir tek kişiyle ilgili var. Şu anda da bizim müzecilik açısından müzeciliğin en değerli parçalarından biri olarak orada da gösterebildiğimiz şey var. Mantıken büyük ihtimal o ceset öldükten sonra bir sahile atıldı. Ve o sahilde de bütün yani firavunları mumyaladıkları gibi onu da mumyaladılar.
Eyvallah.
Neyse, bu tabii ki ayrı bir konuya geçtik felsefeden ama bence yine Kur'ani bir şey konumuzun dışında değildir.
Doğru. Evet.
Buradaki ama şunu diyorum.
Felsefenin kimle başladığı ya.
Yani ben yani kimle başladığını bizim tespit etmemiz mümkün değil. Ama biz nereden hareket ediyoruz? Elimizdeki yazılı kaynaklardan hareket ediyoruz. Yazılı kaynaklara baktığımızda günümüzdeki anlamda felsefe diyebileceğimiz materyal detaylı bir şekilde karşımıza ilk Platon'da çıkıyor.
Doğru.
O yüzden oradan başlatılmasının bir mantığı var. Daha evvelki yani Platon öncesi filozoflarla ilgili materyallerin çoğuna da biz ilk Platon'un aktarmasıyla işte Thales'in, Pitagoras'ın rastlıyoruz. Sokrates'i de işte Platon'un eserlerinden özellikle okuyoruz.
Doğru.
Başkaları da aktaran var Sokrates'i ama yani özellikle Platon'dan okuyoruz. O yüzden yani felsefe Platon'la Aristo'yla başlar demek bence yanlış bir ifadedir ama bizim elimizde ilk detaylı felsefi eserleri Platon'dan, Aristo'dan geliyordur ifadesi yanlış bir ifade olmaz. Ama ben daha çok sorunlara da şöyle bakıyorum.
Çok doğru. Eyvallah.
Yani benim için diyelim şöyle bir sorun var. Tanrı var mı? Veyahut da şöyle bir sorun var.
İnsanın ruhu bedenden ayrı bir cevher midir? Ben bu sorunu çözmeye çalışıyorum. Bu sorunu çözmeye çalışırken de eski Yunan, Çin, İslam felsefesi, Yahudi felsefesi, Maimonides, buradan İbn Sina, Hristiyan felsefe Thomas Aquinas veyahut da modern filozoflardan Quine olabilir, işte Hilary Putnam olabilir. Onların her biri benim için bir değerlendirmem için söyledikleriyle bir kaynaktır. Ben onları masaya koyarım, değerlendirmemde kullanırım. Ondan yani felsefenin kimle başladığını ortaya koymak için doğrusu benim çabaladığım bir şey olmadı ama felsefe tarihçileri bu konuda çabaya girebilirler. Platon'dan önce detaylı eserlerin birisini çıkartabilirlerse ortaya koyarlar.